Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayak malzemelerinden bahsedeceğim. Kayağa ilk başlamak isteyenler ya da kayak malzemelerini, kıyafetlerini değiştirmek isteyenler ve uygun fiyatlı bunları almak isteyenler için bir video çekmeye karar verdim. Çünkü ben de kayağa ilk profesyonel anlamda başlayacağım. Biliyorsunuz kayak malzemeleri bayağı tuzlu, biraz pahalı maalesef. Ben de uygun fiyatlı aldım ve bunları sizle paylaşmak istedim. Şimdi malzemelerimizle başlayalım. Öncelikle aldığım yer DECATHLON. Decathlon'dan uygun fiyatlı alabilirsiniz ve gerçekten kaliteli malzemeleri var. Özellikle seçtiğim marka Wedze markası. Araştırmalarımı yaptım ve iyi, kaliteli ve uygun fiyatlı olduğunu gördüm. O yüzden size şimdi neler almanız lazım, nelere dikkat etmeniz lazım bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bence en önemli kısım içlik. İçlik ne kadar iyi olursa sizin hani dıştaki yağmur ya da herhangi bir şeye aldığınızda en azından içinizin bir şeyleri koruması lazım. Burada örneğin içlik bu alt takım bu şekilde. Burada önemli olan içinin şöyle pamuklu bir yapısı olması, lastikli, belinin lastikli olması ve sarması çok önemli. Alt fiyatı 90 lira. Aynı şekilde burada üstü de bunların dediğim gibi iç tarafının bu en önemli şeyi pamuklu olması söylemiştim. Pamuklu olması bu şekilde. Sarması özellikle bunun biraz daha aşağıda ve kollarının biraz daha bileğinizden biraz daha ileride durması, yani büyük olması, uzun olması önemli. Ne kadar çok hani kara ya da soğuğa, yağmura maruz kalırsanız sizi koruması çok önemli dediğim gibi. Aynı şekilde bu boğaz kısmı, şuradaki boğaz kısmı da biraz yukarıda sizin boynunuzu sarması gerçekten önemli tabii ki. Hem de bu şekilde buff da buraya koyduğunuz, boynunuza geçirdiğinizde rahat bir şekilde sizi koruyacaktır. Üstte 90 lira. Çoraplarımızdan bahsedelim. Çoraplarımız da tabii ki uzun olmalı. Kullandığımız kayak takımının yukarısında olmalı. Normalde şurasında da koruyucu olanları var. Ama herkese memnun etmeyebilir, rahatsız edebilir. O yüzden siz de isterseniz koruyucu kısımlı olanı tercih edersiniz ama bana birazcık sanki sert gelecek gibi düşündüm. O yüzden bu şekilde uzun, içi dediğimiz gibi çok önemli olan pamuklu olması, terletmemesi önemli. Bu da çift olarak zaten fiyatı 20 lira. Alt takıma gelelim.
Alt takımımız da renkleri mevcut. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Belinin tam oturması çok önemli burada. Kesinlikle. Çünkü tam oturmazsa eğer kayıp düştüğünüzde çıkabilir. Çıksa sonuçta içliğiniz var. İçlik birazcık tabii ki size idare eder ama tam oturması beli önemli. Aynı şekilde şurada bakın alt şöyle üstünün cırt cırtları var. Buradan ayarlayabilirsiniz. Buradaki kendi iki tane koruma, bir çıt çıt bir de böyle geçirmeli şekilde var. Koyabileceğiniz eşyalar için cepleri var ve şu alt kısmının şurası içerisinde böyle bir şeyi var. Hem size bu kayak takımı bunun üstüne geliyor, hem sizi koruyor. Dediğim gibi düşme anında kardan, yağmurdan vesaire. Ve aynı şekilde alt kısmının da ayarlanacağı yerleri var. Bunun da tabii ki suya dayanıklı olması şart. Aldığım alt fiyatı böyle beyaz renkli 260 liraydı. Daha sonrasında üst kısma geçmeden önce bu buff'a geçelim. Bu tabii ki elzem değil ama bence alınması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde geçiriyorsunuz boynunuza. İsterseniz bunu böyle yukarı koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta uygulamalı olarak. Bu şekilde normalde böyle kullanabiliyorsunuz. Yağmurlu ya da karlı havada ya da tabii kayarken yüzünüze soğuk geliyor ve bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu kafanıza da geçirip şöyle bu şekilde de kullanabiliyorsunuz ve üzerine kask ya da vesaireden korunmak için. Gerçekten bence bu da çok önemli bir parça. Bunun da fiyatı 37,5'tu. Alabilirsiniz. Son olarak aldığım bu üst montu suya dayanıklı olması lazım. İç kısmı, dış kısmı da aynı şekilde. İç kısmında da böyle bu şekilde cepleri var. Burada istediğiniz şeyleri, kulaklığınıza vesaire bunları koyabilirsiniz. Hem suya dayanıklı olduğu için rahatlıkla koruyacaktır. Aynı şekilde yanlarında da cepleri var. Ve şu iç kısmında da şöyle ayarlanabilir. Belinize göre ayarlamanız yine burada çok önemli. Ben tabii ki tüylü almıştım ama tüylü olan kısmına buradaki kenarlarında geçmeleri var. Hani kayarken rahatsız olabilirsiniz, hoşlanmayabilirsiniz. Onlardan çıkabiliyor. Ve arka kısmında gözlük takmak için şöyle tam şu arka kısmında şöyle bir cırt cırtı var. Bu da gözlük takmak için rahatlıkla kullanabileceğiniz, ayarlamak için orayı kullanabileceğiniz bir şey. Bundan gerçekten çok <laughs> memnunum. Aynı şekilde bu kolda da şurada da bir yeri var. Burada da kullandığınız müzik dinlemek için olan şeyleri buraya koyabiliyorsunuz. Hem rahatlıkla müziğinizi dinlemek için, iletişim kurmak için. Bu da 300 liraydı. Onun dışında gözlük alabilirsiniz. Gözlük bana uygun beden yoktu. O yüzden alamadım. Ama gözlük almanız tabii ki hem güneş ışınlarından rahatlıkla kırabilir. Hem de tabii ki sizin göz sağlığınız için koruyabilir. Benim aldığım şeyler bu şekilde. Bunlar toplamı, hatta burada fişi var. 796,5 lira. Optimum'dan almıştım. Optimum'da da %10'u geri iade oluyor. Bilginiz olsun. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Kayak yapmak isteyenlere, yeni başlayanlara birazcık güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.